Bana kimse sormaz, hatırlar gördüğümü.
Şef Volkan Akkoç öncülüğünde kurulan Türkiye'nin ilk çok sesli kadın korolarından Sirene, 26 Mart Cumartesi akşamı özel bir konserle İstanbul'da bulunan Şerefiye Sarnıcı'nda dinleyicilerle buluşacak.
Hayal ürkerdik sizlerden, mahcuptuk, sesimiz duyulmazdı.
17 kadın koristten oluşan Sirene ve 26 kadın koristten oluşan Akademi Sirene Koroları, solistler ve piyanist eşliğinde Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne özel olarak hazırlanmış repertuarları icra edecek.
Bedava, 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 hava bedava, bulut bedava.
Haykırış temasıyla kurgulanan konserde kadın şairlerimizin şiirlerinden oluşan eserlerin yanı sıra Dünya Kadın Korosu repertuarından farklı bestecilerin özgün bir biçimde ortaya koydukları eserler seslendirilecek.
Ateş yakmadın ki, uzat ellerini gökyüzüne.
Benerci benim oğlum. Ben onun yüzünü görebilmek için kaç kere gecemi gündüzümü 11'lik tütüne sararak.
Nazım Hikmet'in 1920'li yıllarda yazdığı manzum romandan sahne için uyarlanan Benerci Kendini Niçin Öldürdü oyunu 30 Mart Çarşamba günü Kadıköy Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde sahne alıyor.
Yatmıyor, ben yatabilir miyim? Benerci sizi satmadı, sizi ben satabilir miyim? Benerci benim...
Oyun Hindistan'daki sömürge karşıtı mücadele içinde yer alan Benerci adındaki yurtsever bir gencin yaşadığı olaylar üzerinden sömürgeciliği ve ona karşı mücadeleyi ele alıyor.
Fakat kalabalık sesimi bile işitmeden ilerledi, kayboldu.
Düşsellikle gerçekliğin iç içe geçtiği oyunda aynı zamanda sömürgeciliğe karşı mücadeleye olan inanç ve bağlılık, yurtsever sorumluluk, mücadele arkadaşlığı, toplumsal fedakarlık gibi konular Nazım'ın dizeleriyle sahneye taşınıyor.
Dumandan bir adam gibi dimdik dikilip durmuşum. Benerci benim oğlum, ben onu uykusuz gecelerin ellerine doğurmuşum.
Nazım Hikmet'in yaşadığı dönemler için öz ve biçim bakımından devrim niteliğinde sayılabilecek manzum romanın bu yenilikçi yapısı, sahne üzerinde de birçok yenilikçi tiyatral uygulamalara kaynaklık ediyor.
Ben onu kellemden, etimden, iskeletimden sizler için doğurdum. Dostlar, içinizden bir çıban gibi şüphenizi yolunuz.
Erkal Umut tarafından sahneye uyarlanıp yönetilen tek kişilik oyunda Latif Tiftikçi oynuyor.
İlerledi, kayboldu.
İşte o zaman hala baygın yatan oğluma döndüm ve dedim ki, dostlar beni dinlemedi Fener.
Gülcan Şenyuvalı'nın Beyaz Atlı Prens adlı kişisel sergisi İstanbul Teşvikiye'de yer alan Ferda Art Platform'da açıldı. Zararsız olduğu düşünülen masalların cinsiyetçi söylem, düşünce ve eylemlerin nesiller boyunca aktarılmasındaki rolünden hareket eden Gülcan Şenyuvalı, sergisinde kadın cinayetleri politiktir söylemini temel alıyor. Sanatçı Mavi Sakal hikayesi üzerinden kadına şiddeti bir kez daha tartışmaya açıyor. Türkiye'de 2021 yılında öldürülen 416 kadına ithafen yapılmış bir yerleştirme, bir tuval ve 17 parça kumaş üzerine yapılmış el dikişinin yer aldığı sergi 30 Nisan'a kadar galerinin ana salonunda görülebilir. Kürt müziğinin son dönemdeki genç yeteneklerinden Murat Demir, 1 Nisan'da İzmir'de Nazım Hikmet Kültür Merkezi Konak Halk Sahnesi'nde dinleyicisiyle buluşacak. Hakkari'de dünyaya gelen Murat Demir, doğup büyüdüğü coğrafyanın ezgilerini kendi potasında eriterek yeni eserler üretme hedefiyle çeşitli türlerde şarkılar besteleyen genç bir müzisyen. Murat Demir, İzmir konserinde bilindik Kürtçe ezgileri yorumlarken söz ve bestesi kendisine ait eserlerini de seslendirecek.
Narine narıncan Veynar veynar veynare derdo be derman.
Ressam Onay Akbaş'ın 2021 yılının Eylül-Ekim aylarında Paris Galeri Hart'ta gerçekleşen ve kapsamlı eskiz desen çalışmalarının yer aldığı Çizgi Bir Uçtan Öbür Uca başlıklı kişisel desen sergisi Tarihi Hüsrev Kethüda Hamamı'nda sanatseverlerle buluşuyor. Sanatsal çalışmalarını 34 yıldır yaşadığı Paris'te sürdüren Akbaş, bu sergisinde 1984-2022 yılları arasında ürettiği eserlerinin eskizlerini ve desenlerini bir araya getiriyor. Ziyaretçilerin sanatçının eserlerinin tamamıyla ilgili bütünleyici bir fikir sahibi olmalarını hedefleyen sergide 250 eskiz ve desen sanatseverlerin beğenisine sunuluyor.
Beşiktaş Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen sergi 30 Mart-30 Nisan tarihleri arasında ziyarete açık olacak. 1975 yılında Venezuela'nın yoksul mahallelerinde yaşayan çocuklar için toplumsal değişim için müzik mottosuyla kurulan El Sistema programında yetişen müzisyenlerin oluşturduğu Simon Bolivar Senfoni Orkestrası 6 ve 7 Nisan'da İş Kuleleri Salonu'nda müzikseverlerle buluşacak. Şef Christian Vasquez yönetimindeki orkestranın ilk konserinde cellist Poyraz Baltacıgil solist olarak yer alacak. Konserin repertuarında Antonin Dvorak'ın Si minör cello konçertosu ve Sergei Prokofiev'in 5. Senfonisi seslendirilecek. Orkestranın sahne alacağı 7 Nisan'daki ikinci konserde ise ABD'li bestecilerin eserleri icra edilecek. Konserin ilk bölümünde orkestrayı Andres David Escanio yönetecek. Christian Vasquez'in şefliğinde gerçekleşecek konserin ikinci bölümünde ise Leonard Bernstein'ın Batı Yakası'nın Hikayesi müzikalinin orkestraya uyarlanan senfonik dansları yorumlanacak. Boris Vian'ın Karıncalar ve John Steinbeck'in Bir Savaş Vardı eserlerinden Gökhan Aktemur tarafından sahneye uyarlanan İzmir Devlet Tiyatrosu yapımı Karıncalar Bir Savaş Vardı adlı oyunu 31 Mart'tan 9 Nisan'a kadar 8 gösterimle Bornova Kültür Sanat Merkezi Bozkurt Kuruç sahnesinde izleyici karşısında olacak.
Sadece sessizlik.
26 Nisan'dan itibaren Adana'da da oynanacak oyun, savaşın kalbinde yer alan bir askerin günlüğüne not ettiği öyküleri sahneye taşıyor.
Karıncalar.
Nedenini bilmediği bir savaşa gitmek zorunda bırakılan isimsiz asker, savaşın ve yaşamın gerçek dehşetini oyunun gittikçe güçleşen şartları altında sorgulamaya başlıyor ve savaşın nasıl bir oyun olduğunu, insan ve insanlık üzerine nasıl kurgulandığını anlamaya çalışıyor.
Hiçbir belirti yok. Karınca sürüsü gibiyiz.
Savaşın nedenli tehlikeli bir oyun olduğunu anlayan asker, bu oyunun düşmanı yok etmekle kazanılamayacağını, çünkü savaşın her koşulda insanlığın mağlubiyetiyle sona ereceğini öğreniyor.
Dönmeye. Savaşta insan kendi soluğundan bile korkuyor.
Akif Yeşilkaya'nın yönettiği ve müziklerinin Dengin Ceyhan'a ait olduğu oyunda asker rolünü Akın Kurt canlandırıyor.
Kelime etmiyor. Sadece sessizlik.
Ressam Nadide Acar Karaca'nın resimlerinin yer aldığı, Nihat Özdal'ın küratörlüğünü üstlendiği Hepimiz Burada Değiliz sergisi, Turgut Pura Vakfı Sanat Galerisi'nde İzmirlilerle buluşuyor. İsmini Meksika'da kadın cinayetleriyle ilgili bir hareket olan No Estamos Todas'tan alan sergi, yok edilen kadınların yüzlerini estetik bir dille yeniden görünür kılmak, hatırlatmak, birey yönleriyle onları toplumun hafızasında yad etmeyi çıkış noktası olarak ele alıyor. Artık bir istisna olmanın çok ötesine geçen cinayetler sonucu kaybedilmiş gerçek kadınların gerçek portrelerini kendi üslubuyla yeniden canlandıran sanatçı, bu projesinde kadınlarla özdeşleştirilmiş çiçekli kumaşları ve çamaşır suyu gibi klasik resim materyallerinin dışında malzemeleri kullanıyor. Sanatçının katledilen kadınların topluca izleyiciye baktığı ve izleyicinin de o kalabalıkla yeniden yüzleştiği bir karşılaşma zemini yaratmayı hedeflediği sergisi 7 Nisan'a kadar ziyarete açık olacak. Ses vs. Akapella grubu 27 Mart Pazar günü MEB Şura Salonu'nda Ankaralı müzikseverlerle bir araya geliyor.
Fistan aldım endazesi 17'ye. Aslan yarim kız senin adın Hediye.
Sadece insan sesiyle yapılan akapella müziğin bilinirliğini artırmak ve sevdirmek amacıyla 2011 yılında kurulan grup, bugüne kadar Türk ezgilerini akapella ile harmanlayarak ülkenin farklı bölgelerinde verdiği konserlerle dinleyicisine ulaştı.
Ses vs. Acapella'nın repertuarında klasik Batı müziğinden çağdaş yapıtlara, türkülerden caza, çeşitli dillerden ve coğrafyalardan farklı birçok ezgi yer alıyor.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
100 Yaşa Can Verenler sergisi Türkiye Komünist Partisi'nin 100. yaşına yönelik hazırlanmış bir sergi. 100 yaşa yönelik aslında bir dizi çalışma gerçekleştirildi. Bunlardan bir kısmı yazılı çalışmalardı. Serginin bu yazılı çalışmalara eşlik ettiğini düşünebiliriz. Sergi daha önce 2020 yılında İstanbul'da sergilendi ve ardından İzmir ve Ankara'ya da gitmesi planlanıyordu. Ancak araya pandeminin girmesi sebebiyle bu yolculuk kesintiye uğradı. Ama sergi 2 yıl sonra şimdi yeniden İzmir'de ziyaretçilerini bekliyor.
Bu sergi fikri 2020 yılı TKP'nin 100. kuruluş yıl dönümüydü. Bu sergideki yer alan portreleri yapmasak eksik bir kutlama olacaktı. Biz onlarla birlikte kutlayalım dedik.
Bu sergideki bütün insanların yaptığı mücadele var. Bedel ödediler ve buna emek veren ressamımıza da çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok emek vermiş, çok uğraşmış. Çok değerli.
Tarihimizin çok zengin ve son derece sağlam bir tarihi olması ve hemen hemen her dalda emek veren çok nitelikli bir yığın yoldaşımızın olması motive edici bir sebep.
İrfan Ertel'le tanışıyoruz ama bu şekilde unutulmaz bir sergiyle tekrar tanışmak, yani sanatın gücünü daha da iyi anlattı bana. İsterim ki bütün emekten yana olan insanlar bu sergiyi dolaşsın. Her dolaşan kendinden bir parça bulacak. Onu görüyorum. Çok müthiş bir şey. Yani yüzyıl tamamlanmış ama nasıl tamamlanmış? Acılarımız, sevinçlerimiz hepsi bu salonda.
Önce tabii her sanatçımız ve önemli insanımız için yoğun bir belge arayışı, görsel arayışı oldu. İyi bir şeyim vardı, arşivim vardı. O arşivde eksikleri tamamladım. Bir de çok miktarda her bir resim için okumalarım oldu. Çünkü onların yaşamını Doğru boyutta kavrayamadıkça resmini yapmak daha eksikli olacaktı. Resminle odaklanabilmem için, resme odaklanabilmem için onlar hakkında bilgi eksikliğim kalmamalı diye düşündüm ve yoğun bir okuma süreci oldu.
Her şeyden önce bu böyle bir serginin olmasından dolayı ve bunu gezmekten dolayı çok mutluyum. Türkiye'nin sol belleğini 20. yüzyılın ilk döneminden başlayarak bugüne kadar, günümüze kadar taşıyan bir sergi. Ben özellikle genç nesillerin bu böyle bir sergiyi gezmesini ve Türkiye'nin sol belleğini, eğer bugün aydınlık bir ülkeysek kimlere borçlu olduğumuzu görmelerini isterim.
Köklerini görmek, yani kökün kuvvetli olduğunu görmek insanı umutlandıran bir şey. Çünkü köksüz birçok hareket oluyor. O anlamda önemli. Umudu yaratan şey o. Kökü kuvvetli olunca daha çok dal verir, başka yerlere de atabilir. İrfan Bey'e teşekkürler. Sergi herkesi bekleriz.
Ben çok onur duydum. Bir anlamda geçmişe olan borcumuzu hem sanatçı olarak hem bu ülkenin aydın kişisi olmaya çalışan biri olarak benim için hayatımın işi oldu bir anlamda. Bundan dolayı çok mutluyum.